Bu yılbaşıyı kutlayanlar için ben kişi dinden çıkar demiyorum. Böyle bir şey de demeyeceğim. Yani yılbaşı insanlar kutlayacak, dinden çıkacak, bu çok saçma. Bana pek fazla inandırıcı gelmedi. Açıkçası bir insan yılbaşı kutladığı zaman dinden çıkmaz. Çünkü yılbaşı kutlandığı zaman insanoğlu din değiştirir. Dinden çıkmaz. Yani dinden kimler çıkar? Allah'a inanmayanlar çıkar dinden. Ateist olur, deist olur, hiçbir şeye inanmaz yani. Bu da dinden çıkmak denir. Ama yılbaşıyı kutlayanlar kardeşlerim dinden çıkmazlar. Din değiştirirler. Ben buna da fazla takılmıyorum. Ama benim en çok bu yılbaşı meselesinde tiksindiğim ve beni rahatsız eden bir mevzu var. İnsanlar yılbaşını kutladığı zaman sadece din değiştirmekle yetinmiyorlar. En pis, en çirkin olan da Allah'a iftira atıyorlar. Ne iftirasını atıyor biliyor musunuz? Allah çocuk doğurdu diyorlar. Allah çocuk doğurdu. Allah kendine eş buldu ve o eşle beraber çocuk doğurdu. Hazreti İsa'yı Allah kendine evlat edindi ve Hazreti İsa Allah'ın çocuğudur diyor. Bu iftirayı Allah'a atıyorlar. Yani bir kişi yılbaşı kutladığı zaman Allah'a çocuk peydahlıyorlar. Haşa ve kella. Hazreti İsa'nın o gün doğduğuna inanıyorlar ve Allah'ın oğlu olduğuna inanıyor ve bunu kutluyorlar. En pis olanı, en pis olanı budur. Yaptığı iftiraları bir de kutlayarak yapıyorlar. Kendinize gelin ey Müslümanlar. Yaptığınız işin vebali çok büyük. Yaptığınız işin ne mahiyette ciddi ve tehlikeli bir iş olduğunu görün. Bu iş sadece bir kutlamayla, bir eğlenceyle sınırlı değil. Bu iş din değiştirmekten daha beter, Allah'a iftira etmeye kadar varıyor.